İşimize gücümüze bakabiliriz. Sandıktan kazmanı al oğlum. Madene gitmeliyiz. Daha çok elmasımız olması gerek.
Zengin olmak istiyorsak elmasları toplayacağız.
Doğru diyorsun. Hadi gel gidelim.
Bu ne? <coughs> Ne oldu?
Anlamadım ki. <coughs> Bir şey var mı?
Benim yok, senin.
Benim de hafif sıyrıklarım var.
La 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 la.
Nub amca bize yardım et. Burada sıkışıp kaldık.
Yapma ya, sıkıştınız mı ha?
Görmüyor musun, patladık.
Ana bu nereye gitti?
Aslında o patlayıcıyı ben yerleştirmiştim oraya. <laughs> Tuzağıma yakalandılar. <laughs>
He. Oğlum duydun mu?
Tüm köy duydu baba, Nub amca koymuş patlayıcıya.
Ben ona sormaz mıyım şimdi? Kır oğlum şuraları kır. Çık şimdi.
Ondan nasıl intikam alacağız?
Bilmiyorum, hiç de paramız da yok. Ana bir dakika. Sandıkta benim 1 dolarım vardı. Belki bununla köyden bir şeyler alabiliriz. Acaba ne gelir ki bu paraya?
Baba!
Ne oldu?
Karşıya baksana, bir şey açılmış.
Ana o ne la? He! Bunlar da ne?
Baksana baba, TNT bunlar.
Ana hepsinin bir fiyatı var. Bu yeni aldığım TNT'lerle satışımı ikiye katlayacağım. He! Ne oluyor la? Hırsız mı geldi gündüz vakti? Ne yapıyorsunuz la? He? Biz hırsız değiliz. Ne işiniz var o zaman? TNT'lere neden baktınız?
Biz bir tane TNT alacaktık da.
Desenize öyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın yeni TNT'lerim var. İster misiniz? Bizim paramız o kadar çok yok sadece. 1 dolarım var. Efendim bizde her fiyata TNT var. Bakın buradaki TNT 1 dolar. Gerçekten mi? Gerçekten. İyi buyur. Ziyade olsun efendim, bereketini görün TNT'nin. Ana sağ ol. Hadi oğlum gidiyoruz. Arkadaşlar çaktırmayın. Nub amcanın evinin önüne geldik. Şimdi ona küçük bir sürpriz yapacağız.
Burayı mı koyacaksın?
Başka nereye koyayım la? Sus, sessiz ol.
İşte hazır. Uzaklaşalım. Ben eve bakacağım. <laughs> Evden çıktı, evdeymiş.
Bugün de ne güzel bir gün ya. Bu ne la? Aa!
Ne tuzağımız işe yaradı.
Nub amca iyi misin lan? Ne oldu sana?
<laughs> Ölüyordum la.
Kötüye bir şey olmaz ana. Allah kurtarsın. Yürü oğlum yürü. Bu Nub amca gibilerle uğraşamayız. Çok da uykum geldi.
Büyük bombam hazır. Acaba nerede test etsem la? Burası iyi. Şimdi şu kızıl taşı da hazırlayayım şöyle. Şunu da koyduk. 3, 2, 1 işte.
O ses de ne?
Ne oluyor la? Aa!
<laughs>
Ana galiba öldüm. Demek ölümlü hayat böyle bir şeymiş.
Ne güzelmiş la. Aynı ölmeden önceki gibi.
Bir dakika. Ben öldüysem seni nasıl görüyorum?
Ben nasıl görüyorum?
Biz ölmemişiz. Aa, evimiz gitmiş. Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Doğru cevabı verirsen para ödül alacaksın. Sizce burada ne oluyor? Bul karayı al parayı.
Ne diyorsun amca?
Bul karayı al parayı. Bulalım bari. Kara. Öyle değil keriz.
Hı?
Sorunun cevabını çöz. Sorunun cevabı 55 artı 25. Ana bunu bebekler bile çözer. Cevap veriyorum. 80. Doğru bildin. İşte para. Ana gerçekmiş la. Biz TNT alacağız. Tabii efendim, hemen yardımcı olam. Şu 500 TL'lik var ya, onu istiyorum. Şimdi kim çıkacak ya o TNT'ye? Bir de 500 TL'ymiş. Buyur. Ana 500 TL. Al paranı.
Evimi daha da güçlü yapmam gerek. Tüm her şeye dayanıklı olması lazım.
Ana burada. Oğlum sesini çıkartma. TNT'yi koydum. Şunları da şöyle. Oğlum yanıma gel.
10 numara 5 yıldız oldu.
Hadi sene baba patlatsana, fark ettik.
Şşş, sessiz ol. İşte patlattım. Kenara çekil.
Aaaa!
<laughs> Şuna baksanıza.
Bunu siz mi yaptınız?
Yok canım, ne biz yapacağız? <laughs>
Gelin buraya.
Ana Nub amca üstümüze geliyor. Oğlum kaç.
Kaçamazsınız.
Ana peşimizde. Nereden gideceğiz? Oğlum gel. Sessiz ol. Oh be. Galiba ucuz atlattık. Yorulmuşum. Burası da neresi? Ana sandıklar var. Sandıkların içi para dolu. Oğlum topla. Hepsi para dolu. Arkadaşlar şu paralara bakın. Şimdi artık en pahalı TNT'yi alabiliriz. Hadi oğlum. Şimdi Nub amcaya son bir ders verme zamanı. Hemen bize 1 milyonluk TNT'yi ver. Ne oluyor be? Ana hoş geldiniz, hoş geldiniz ballı müşteriler. Ballı mı? Çok konuşma. Al şu parayı. Oo, tam 1 milyon. Hadi uzatma, TNT'yi ver. Peki peki, ne yapacaksınız?
Sana ne?
He, iyi be, söylemezseniz söylemeyin. Buyur. Hadi oğlum gidiyoruz. Bakalım bu 1 milyonluk TNT nasılmış? Güle güle Nub amca. Ana garibim orada evini tamir ediyor.
Hadi hadi patlat.
Tamam tamam. Hazır. Patlattım oğlum, kaç.
Ne oluyor be ya?
Ay ne oldu bana? Ha, kız olmuşum la.
Ana şuna bakın. Neydi la bu?
Ayol kız olmuşum.
Nub amca buraya bak.
Ayol siz mi yaptınız la?
Yo biz yapmadık. <laughs>
Kızlık sana çok yakışmış. <laughs>
Ayol gülmesenize be. Aa, çarparım valla.
Bence harika olmuşsun Nub amca. 1 milyon paraya değdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Tıkla tıkla. Ekranın sağında ve solunda çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Tıkla tıkla. Hoşça kal. Bay bay.